What I'm saying is,
Where the beat go?
oh, ain't got some drums came in, you ain't see that coming.
Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacaksın diye soracak olursanız arkadaşlar, başlıktan da belli olduğu gibi bugün sizlerle birlikte 70.000 kupa olmaya çalışacağım. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar 70.000 kupa olmama sadece 2 maç kaldı. 2 maç sonra 70.000 kupa oluyorum. Gerçekten ama gerçekten çok yoruldum.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik.
Siz de artık bu videoya bol bol like atarsınız. Bu videoya en az bir 200 like beklerim hocam. Sizlere zahmet olmazsa. Arkadaşlar evet, 70.000 kupa olduktan sonra da bir hiper şarj ödülü verecek. Gerçekten hangi karakterin hiper şarj çıkacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar yanımıza Peritus kardeşimizi çektik. Gerçekten Peritus kaliteli bir oyuncu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani anlatmaya gerek yok. 111.111 gerçekten 5 tane prestiji de var. Yani 70k olacaksak böyle zorlu bir adamla olalım yani arkadaşlar.
Allah'ın dediği olur.
Anladınız mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Buster'la 30 seri yapmışım. 30 seri yaptığım Buster'la maça gireceğim. Bakalım kazanabilecek miyim? 2 maç kazanmamız gerekiyor. Hadi bakayım kardeşim. Hazır ver Peritus'cum. Evet. Hokey'e girdik arkadaşlar. Hokey oynayacağız. Yanımızdaki bir kişiye random olacak. Yapacak bir şey yok. Adam bulamadık sabah sabah. Okullar açılmış. Kimsecikler yok hocam.
Kalp kırıcı. Belki de çok daha ötesinde.
Karşıda Mortis var. Leon var. Bir de Squeak var.
Ulan Ziya.
Yok, Squeak nereden çıktı lan? Baz varmış hocam. Squeak. Hocam birini aldık. Birini aldık. Aa, bizim random oynamıyor kanka. Bizim random oynamıyor. Ve baba attı. Baba atar. Bizim random oynamıyor oğlum ya.
Terbiyesizlik yapma ya.
Oğlum ne yapıyorsun Mortis ya? Oyna gözünü seveyim be adam. Hocam yine adamı biz kestik ya. Mortis oynasana Mortis. Mortis'e bak. Lan ne yapıyorsun? Abi bu randomlarla ben niye girdim ya? Hocam niye random girdik ya?
E nasıl olacak abi?
Peritus adamsın. Çok sağlam kurtardın be Peritus. Çok sağlam kurtardı be. Harbi inanılmaz sağlam kurtardı oğlum. Atamadı atamadı atamadı. Çok iyi atamadı. Atamadı Peritus'cum, atamadı. Hocam ölsene, öl artık. Öl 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 artık ya.
Öl lan artık. Lan atamadık mı? Şaka yapıyorsun. Oğlum nasıl girmedi lan o top? Yapma ya, yapma ya. Gözünü seveyim yapma. Hadi adamsın lan Peritus. Oğlum ben nasıl atamadım ya? Arkadaş bilgisayardan çok zorlanıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Gel buraya kardeşim. Gelin buraya kardeşim. Hadi bakayım. Hocam. Morse ilk defa iş yaptı ya. Bir saniye. Morse'ye hiç güvenmiyorum şu an. Morse'ye güvenmiyorum. Yapma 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 ya. Yapma ya oğlum. Bu Morse'ye baksana. Oha lan 1 ve 3 attı lan. Oha.
O zaman siz hepiniz eşek.
Lan Morse'ye güvenmedik. 1 ve 3 attı ve ilk maçı kazandık. Eze eze kazandık hocam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 69.990 olduk. Bir maç kazandık. 31 kazanma serisi yaptık. Şu cenabet sayıdan kurtulalım arkadaşlar ve 70.000 kupa olalım.
A few moments later.
Hocam yanımıza alacak kimse de yok. Baksana kimse yok ya.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Yok yok abi yok ya. Yok kimse yok, oynayacak kimse yok. Peritus. Son bir maç arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar emeğe saygı olarak bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Adamın dibisiniz siz. Evet. Last maça geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah çok zor rakipler gelmez ya. Peritus'un kupası baya yüksek. Oo, Colt sıkıntılı gibi hocam. Bak ben biliyorum, ben biliyorum bak son maça.
Tezgah lan bu.
Lan atıyordum ya, atıyordum ya, atıyordum oğlum ya. Aga be. Hocam seri gidecek büyük ihtimalle karşı hep master ya. Hadi ya. Hadi Peritus yaparsa Peritus. Adamsın lan Peritus. Şaka yapıyorsun. Oha. Oha maç geliyor mu lan? Win geliyor mu? Win geliyor mu hocam? Hocam win geliyor mu? Win geliyor mu hocam? Ya yapamadık be, yapamadık be, yapamadık be. Hocam olmadı. Defans, defans, defans. Al Peritus, al Peritus. Adam defansa geçti lan oğlum. Arti ne yapıyor lan öyle? İlk baş burada işin buraya geçti. Şey gel buraya Colt, gel buraya Colt, gel buraya adamsın. Kanka Peritus 3-0 yaparız ya. Peritus ne yapıyorsun Peritus? Hyper'ı doldu adamın hyper'ı doldu. Hocam, hocam hayır hayır hayır. Hocam böyle bir şans olamaz ya. Böyle bir şans olamaz ya. Oğlum top adamın önüne geçti lan.
Yaparsın, yaparsın, yaparsın Peritus. Yaparsın. Yaparsın, biz yaptık. Defalarca bunu yaptık. Defalarca bunu yaptık. 70.000 kupa başına 2 tane master geldi hocam. 2 tane master geldi. Adamların içinden geçtik. Peritus adamın dibisin. Gerçekten adamın dibisin hocam.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Seviliyorsun kardeşim. Vallahi şu an çok çok acayip derece mutluyum. Seri gidecek diye, yapamayacağız diye çok korktum aga. Harbi çok korktum. İnanılmaz derece korktum bakalım. 32 seri. 13 kupa verdi hocam. 13 kupa verdi. Evet, hemen lobiye gidiyoruz. Hemen menüye gidiyoruz. Hemen menüye gidiyoruz. Menüye gidiyoruz. Ve 70.000 kupa hocam. 70.000 kupa yaptık. İnanılmaz. İnanılmaz. Muazzam. Mükemmel. Yani son maç adına yakışır bir maç oldu hocam. Gerçekten adına yakışır bir maç oldu.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
İnanılmaz. 32 seri böyle bir zorluk olamaz arkadaşlar. 32 seri yaptım, karakterle girdim. 900 kupa üstü girdik. Peritus'u çektim yanıma. Yanıma bir adam daha çekmedim. Bak bir tane daha adam çekebilirdim, sağlam adam çekmedim. Bir tane randomla da yaptık hocam. Biz yaptık hocam. Siz de buraya kadar izlediyseniz like atarsınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
A few moments later.
Arkadaşlar şu an acayip derecede mutluyum. İnanılmaz emek verdim bak. Bir günde 3000 kupa kastım arkadaşlar. Bir günde 3000 kupa. Buralara gelmek kolay olmadı. Peritus'a çok teşekkür ediyorum. Help atan herkese sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Şu an acayip derecede mutluyum. Şuradaki star hediyelerimizi açalım hocam. Şuradaki star hediyelerimizi açalım. Bakalım bir efsanevi tutturabilecek miyiz? Bütün karakterlerle oynadım arkadaşlar. Sadece 15 saatte inanılmaz bir çaba gösterdik. Sabaha kadar uyumadım. Bir sürü kahve içtim. Gerçekten uyumamak için kendimi zor tutuyordum ama yapacağım dedim. Bu kafaya koydum onu. Bu kafaya koydum. Dedim ki ben 70.000 kupa olacağım.
İnandım, inandım, tamam.
70.000 kupa olma yolunda birçok kişiyle aram bozuldu. Birçok kişi de bana çok çok yardım etti arkadaşlar. Benim 70.000 kupa olmamı istemeyen insanlar da vardı. Gerçekten çok üzüldüm.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Devam edelim arkadaşlar. Burada bizim 6 tane star hediyemiz var. Bütün karakterlerle oynadık. Evet, ilkini açıyoruz. Lola bir şey ver hocam. Hocam 70.000 kupa hatırına bir şey ver be oyun. Allah bir şey ver be. Hadi be kardeşim sen bir şey ver be. Hadi be. Yaparsın be. Oğlum bu da bir şey vermedi ya. Kaç kaldı? Ha 3 mü kalmış? Hocam 3 kalmış diyorlar. Hadi Otis. Hadi otistik. Hadi otistik de bir şey vermedi.
Devam ediyoruz ama mücadeleci Sprout varmış hocam. Yok abi ya, yok ya. Mücadeleciymiş bilmem neciymiş. Trunk hocam, Trunk. Hadi be Trunk. Trunk senden bir şey bekliyoruz Trunk. Trunk adamsın Trunk. Kralsın Trunk. Efsanevi yapar mısın Trunk? Adamı dibisin. Yapamadın. Yapacak bir şey yok. Ama bir şey verebilirsin. Sana güveniyorum. Hadi bakayım kardeşim.
Kalp kırıcı. Belki de çok daha ötesinde.
Yap bari. Bunu bari bir efsanevi yap be. Oğlum sana da var ya. Harbi. Bari şu teypten bir şey ver bak. 70.000 kupa adına bu teypten bari bir şey ver. Hadi bakayım kardeşim. Kaç yazacak? 5 yazdı. Bir şey vermiyor be. Harbi bir şey vermiyor ya. Oyun gerçekten çok cimrisin ya. Harbi çok cimrisin oyun.
Dayanamıyorum.
Şöyle bizim 70.000 kupa yolunda bir sürü hediyemiz vardı. Onları hep biriktirmiştik hocam. Onları bir alalım. Ondan sonra Hyper Şarjı açacağız hocam. Bakalım hangi karakterin Hyper Şarjı çıkacak. Çok merak ediyorum. Umarım meta'da bir karakterin Hyper Şarjı çıkar. Hadi bakayım. 1000 altın alalım. Altına çok ihtiyacım var. Cidden altına inanılmaz ihtiyacım var. Hocam 1000 altın daha alalım hocam. 1000 altın daha alalım. 200 güç puanı daha alalım ve Hyper Şarj geliyor hocam. Bakalım Hyper Şarj'dan ne çıkacak?
Tezgah lan bu.
Bakalım Hyper'dan ne çıkacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım meta'da olan bir karakterin Hyper'ı verir. Mesela Drago gibi ya da Griff gibi. Gerçekten bunları istiyorum. Ama oyun bize ne verecek? Saçma sapan bir Hyper Şarj verecek. İzleyin görün bakın. İzleyin görün bakın. Yani güzel bir hyper. Evet güzel bir hyper. Fena değil, fena değil. 9 seviye zaten benim sütü. Neyse devam edelim hocam. Evet arkadaşlar sonunda 70.000 kupa oldum. Gerçekten çok mutluyum şu an. İnanılmaz bir şey hocam. İnanılmaz. İnanılmaz bir duygu. Ciddi anlamda söylüyorum bakın. Ciddi anlamda söylüyorum. 2024'te kurulan bir hesap. 8 aylık bir hesap. Hatta 9 ay. Yalan söylemiyorum. 9 aylık bir hesap. 9 aylık bir hesap 70.000 kupaya kasıyor ya. 70.000 kupa yani. Direkt olay arkadaşlar. Şimdi 70.000 kupa yolunda bana destek veren herkese sıra sıra bir teşekkürlerimizi de edelim. Emir sana sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Yan hesapla geldin, bana destek verdin, adamın dibisin kardeşim. Seviliyorsun. Aşura sen de yan hesaplarla geldin, bize destek verdin. Adamın dibisin, kralsın, seviliyorsun Aşura. Selam olsun sana. Deravin kanka seni çok ama çok seviyorum. İyi ki varsın. Defalarca bizi sattın ama bu sefer satmamanı bekliyorum. Sen de bize çok help attın, adamın dibisin. Kralsın.
Niye yapıyorsun? Be yapma be sevgili hocam.
Aysot sen de bize çok help attın, çok yardım ettin. Dün gece seninle birlikte bayağı kastık. Adamın dibisin kardeşim, kralsın. Cemil kardeşim sen de dün gece sabaha kadar bana bayağı help attın. Adamın dibisin, kralsın. İyi ki varsın kardeşim. Makro sen adamın dibisin kankam. Sen adamın dibisin. 1K. Adam 1K ile help atmaya geldi ya. 1K ile help atmaya geldi.
Ve beni defalarca taşıdı. Ciddi anlamda söylüyorum. Muazzam oynadın. Adamın dibisi güzel kardeşim Makro. Arkadaşlar bana help atan herkese, yanımda olan herkese sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız. Adamın dibisiniz. 70K videosu böyle bir video oldu. Umarım bol bol like atarsınız. Kanala abone olursunuz. Bildirimleri açarsınız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki Brawl Stars videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.